Korkma.
Sakın sakin ol. Tamam. Her şey yoluna girecek. Bebeğimiz de kurtulacak.
Yeni sezon bir an önce başlasın diyenler beğen tuşuna bassın, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm gelişmeleri ilk öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. dört sezon için ortaya atılan bu teori dizinin dramatik çizgisine uygun görünüyor. Ancak şöyle bir ihtimal de var. Yapımcılar bu kez farklı bir yol izleyip izleyiciyi ters köşeye yatırabilir. Mesela bebek doğduktan sonra herhangi bir sağlık sorunu yaşanmaz ama aileler arasındaki gerilim daha da büyür. Bu durumda Kıvılcım ve Ömer'in ayrılığı doğrudan bebeğin durumuyla değil, aile baskılarıyla bağlantılı olur. Ayrıca Işıl'ın rezil olması mutlaka çiftin barışmasına yol açmayabilir. Belki de Ömer ile Kıvılcım'ın arası açıldığında devreye bambaşka bir karakter girer ve ilişkiler daha da karmaşık bir hale gelir. Yeni katılacak doktor karakterleri de sadece doğum sahnesinde değil, sonrasında hikayede kalıcı bir rol üstlenebilir. Bu nedenle dördüncü sezonda sadece aşk ve aile dramı değil, aynı zamanda yeni karakterlerle açılacak farklı hikayeler de gündeme gelebilir. İzleyici açısından bu tür inişli çıkışlı bir senaryo, dizinin reytinglerini de yükseltebilir. Çünkü herkes barışacaklar mı, ayrılacaklar mı sorusuna cevap arayacak. Sizler de bu konular hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.